Selam arkadaşlar, hepiniz yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz arkadaşlar. Ne yaptınız, nasılsınız? Ben çok mutluyum arkadaşlar şahsen. Neden derseniz çünkü sonunda artık size karşı böyle karşılıklı videolar çekebileceğim arkadaşlar. Yani sizinle böyle karşı karşıya video çekebiliyorum çünkü o yüzden mutluyum. Çünkü arkadaşlar bayağıdır 4 videodur falan çekemiyordum. Niye çekemiyordum derseniz hastaydım arkadaşlar, o yüzden. Yani konuşurken öksürüyordum birden, anlatabiliyor muyum? O yüzden o da size biraz rahatsızlık verebilirdi. O yüzden son 4 videodur car parking videoları paylaşıyordum arkadaşlar. Car parking de öyle yapmayı düşünüyorum zaten car parking videolarında. İzlemediyseniz önceki car parking videosunda gidip izleyebilirsiniz. Bugün ne oynuyoruz arkadaşlar? Bugün efsane bir oyun oynuyoruz abi. Dur. Kablo. Tamam. Bugün abi Bus Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Bus Simulator abi. Ama oyunu ben hileli indirdiğim için tek bir sorunumuz var. Oyun çok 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 eski sürüm. İlk çıktığı sürümleri düşünün abi. Oyunun ilk çıktığı sürümleri bilenler vardır. Yani oldlar bilir arkadaşlar, oldlar. Oldlar bilir. Oyunun ilk çıktığı sürümlerden oynuyorum arkadaşlar maalesef. Baya yani oyun tuşlarından, kontrollerden gördüğünüz üzere. Her neyse arkadaşlar, bugün karşınızda şöyle bir Mercedes Travego bir şey bir şey var. Yani Trevago'sunu biliyorum sadece, tamam mı? Dur, hayır hayır. Fotoğraf değil, fotoğraf almayacaksın. Sadece kameramızı iç kameraya alacağız. Arkadaşlar aracımızı bir çalıştıralım abi, bir sesini bir duyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, güzel. Güzel. Aracımızı çalıştırdık arkadaşlar. Şimdi aracımız P'deymiş, gitmez. Açmamız gereken bir şeyler şu anlık yok arkadaşlar. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Arkadaşlar bu arada unutmadan söyleyeyim arkadaşlar. Bir de bugün kaç tane şey söylüyorum ben. Öncelikle arkadaşlar yolculuğumuz İstanbul ve Ankara arası olacak. Yani yaklaşık bir 400 kilometre falan yolumuz var arkadaşlar. 400-450 kilometre civarlarında bir yolumuz var. Şoförün ellerini niye göstertmiyorsun aga be, onu açmayı unutmuşuz. Şoförün ellerini gösterseydi daha güzel olurdu. Her neyse. Arkadaşlar size çok çok rica ediyorum. Lütfen abone olun arkadaşlar. Oğlum tam giremedik mi lan? Oha. Basbaya yamuk girmişiz he. Tamam. Daha düzgün girmeye çalışayım. Arkadaşlar hiçbiriniz abone olmuyorsunuz ya. En son bir 203 abone olduk abi. 203'te kaldık lan öyle. Abone de yani çok şey yapmak istemiyorum ama abone olursanız çok mutlu olurum. Evet, bagaj, ön kapı, arka kapı.
Saati gelmiştir. Yerlerinizi alınız önlemlerinizi alın.
Açalım abi bütün hepsini, şöyle sinyalleri de açalım.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Sinyalleri açmaya aslında gerek yok. İşte diyorum ya arkadaşlar, tek sıkıntımız eski versiyon oynamamız. Eski versiyon olmasaydı çok daha eğlenceli olurdu.
Bakın İstanbul Ankara diye orada geçiyor. Bak yukarıda. Bak yukarıya, bak yukarıya. İstanbul, Aksaray, Aksaray diyorum, Ankara. Acaba Aksaray var mıdır lan? Aksaray varsa ben neden Aksaray seçmedim ki? Bir dahaki turda da Aksaray seçerim çünkü Aksaray'dayım. Bugünlük İstanbul Adana yapacağız bakalım. Adana diyorum bak yine Ankara. Öbüründe de arkadaşlar Aksaray Adana yapalım. Veya Adana Aksaray, her neyse. İşte o ikisinin arasında gidip gelelim arkadaşlar. Her neyse. Kapan abi. O tıs sesi hala geliyor. Tamam. O tıs sesi hala geliyordu çünkü. Şimdi klimayı bir açalım arkadaşlar. Multimedyamızı da açalım. Başka açacağımız bir şey yok. Güzel. Gidebiliriz. Sonunda yolumuza çıkabiliriz. Kaç kilometrelik bir yolumuz var? 460 454 mü? 464 işte 450-460 kilometre civarlarında bir yolumuz var arkadaşlar. Gidelim. Bakalım hepsini gidemeyebiliriz. Bilemiyorum. Çoktandır da otobüs sürmüyoruz arkadaşlar. Aslında çoktandır ben video çekmiyorum. <laughs> YouTube'u boşladım. YouTube'u yine başladım. Arkadaşlar YouTube'u boşlamak istemiyorum ama vaktim olmuyor. Ne yapayım? Video çekemiyorum. İstanbul terminalinden çıkış yapıyoruz arkadaşlar. Oha. Gerçekten oha şoför bey. Hayvan mısın? Oraya çarpılır mı? Çarpıyoruz işte, biz garip bir şoförüz arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, siz ne yaptınız, nasılsınız? Beni özlediniz mi? Ben şahsen YouTube'u çok özledim. Bu araç mükemmel diyor. Tabi lan manyak. Bu aracı ben ne kadar aldım hatırlamıyorum ama bir 800 700 800 bin civarlarında. Normal yani mükemmel olmaz. Zaten araç kötü desem şurada indiririm seni. Bunun başka bir yolu bir çıkarı yok. Muhittin. Devam ki. Gerçekten özlemişim ben bu oyunları ya. Minecraft'ı da çok özledim arkadaşlar. Bu aralar bir Minecraft, böyle bir Minecraft çekme şeyi geliyor abi içimden. Minecraft'ı diyorum özledim lan. Harbi Minecraft videoları falan izliyorum. Güzel diyorum ya, güzel oyun. Minecraft güzel oyundu. Minecraft'ta da çekiyoruz zaten de. Eğer bu videoya 10 like gelirse arkadaşlar Minecraft videosu geliyor. Böyle böyle iddialar koymayı seviyorum ya. Like istemeyi seviyorum. Like istemeyi seviyorum sizden. Oha, hörüklü, hörüklü müydü lan? Körük ha, körük, hörük ne lan? Körüklü otobüsler. Az önceki ses neydi lan öyle? Cıt dedi bir şey. Bir şey cıt dedi. O yüzden orada bir durakladım arkadaşlar. Hasan!
Çok çok özlemişim lan. Otobüs sürmeyi, araba sürmeyi. Kaptan sence de çok hızlı gitmiyoruz mu? Bence de çok hızlı gidiyoruz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bayağı hızlıyız. Ben hızımı alamamışım bir an oyuna. Diğer firmada sandviç veriyorlardı. Al lan hamburger, sandviç, ne istiyorsan, pizza.
Sayın konuklarımız, uçak servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı durmadan servis sehpalarınızı açmanızı önemli rica olunur.
Yeter ki bana diğer servisten şey yapma ya, bahsetme.
Afiyet olsun.
Beni diğerleriyle kıyaslama arkadaşım. Hiç sevmediğim şey. Gelmiş ne, o zaman ona binseydin. Demiş herhalde, bu da veriyor. Bizim turizmimizi seçtiğiniz için çok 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 teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bakın burada camiler var. Allahu Ekber deniliyor arkadaşlar orada. Bismillah deniliyor. Allah diyorlar orada. Abi hep bu yerden geçiyoruz abi. Bura ne yani? Bura Türkiye'nin şeyi mi? Orta yeri mi? O mu yani? Her zaman ne zaman yolculuk yapsak arkadaşlar burayı görüyoruz abi. <clears throat> Bak yine o sesten geldi. Bak yine o sesten geldi. Vallahi başlarım. Az sonra yine diyecekler, görüyor musun? Bak 120'ye dayadık yine hızı. Biraz daha hızlı sürerseniz ses duvarına çarpacağız. Hocam sesle ne alakası var? Yalnız ibreyi sona dayamışım ha. Hocam ben de hızlı gidelim diye ya. Yo, sıkılmayın diye. Yoksa bir amacım yok yani. Al yüze sabitliyorum. Nereden sabitliyoruz lan? Oğlum nereden sabitleyeceğim lan hızımı? Ha şurada şurada. Yüze sabitliyorum hızı ya. 100. Aç. Tamam, 100 kilometre iyidir arkadaşlar. Siz ne yaptınız arkadaşlar? Ben iyiyim. Keşke karşılıklı konuşsaydınız da. Konuşsaydık da. Bak İstanbul Köprüsü'nden geçtik az önce. Az önce İstanbul Köprüsü'nden geçtik. Yalnız biz yavaş gidiyoruz ya. Harbiden yavaş gidiyoruz. Ben böyle sıkılıyorum ya. Arkadaşlar kış da geldi. Siz de kartopu oynamaya başladınız mı? Hazır mısınız? Seviyor musunuz arkadaşlar kartopu oynamayı? Ben severim şahsen. Kartopu iyidir. Kardan adam yapmayı da severim. Kardan adama bir şeyler ekleyeceksiniz. Falan filan, her neyse arkadaşlar. Boku çıktı. Kaptan bence de hızlı gitmek gerekiyor ya. Hızlı olmamız lazım arkadaşlar ki seferimiz hemen bitsin. Video çok uzun olmasını istemiyorum. Editlemesi zor oluyor. Montajı zor oluyor abi ya. Çok sıkıyor.
30 dakika 40 dakika video çekiyorum. 1 saat montaj yapıyorum. 1,5 saat dönüştürülmesini bekliyorum. Kapağını yap, onu yap. Onlar kolay işler ama bir de yüklemesi var bunun 2-3 saat. Zor işler, zor. 10 dakika videoyu 1 saatte yüklüyorum. Şaka yaptım, o kadar değil ya. Ama yani abi ben normalde 10 dakika bir of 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 makasa gel, makasa gel, makasa gel, of of adama çarpacağım. Normalde ben bir videoya 6-7 saat uğraşırken biraz daha hızlı süresen ses duvarına. Arkadaşım duvarla sesle ne alakan var ya senin? Bu sesle olan şeyin ne lan senin? Acaba araçta büyük ihtimal arkadaşlar bizim arabada şey var. Oradan ne kadar hızlı geçersek o hızı mı ödüyoruz bilmiyorum ama ben kaçta geçtiğime de bakmadım ki. <clears throat> Araçta bizim ABS var herhalde. Frene basıyoruz, 100'den 60'a iniyor direkt. Öyle bir şey olamaz ya. Oha! Hayvan. Oğlum aynaya baktım, aynada kimse gözükmüyordu. Arkadaşlar kaza yapmışlar. Biraz daha dikkatli sürelim lütfen. 4 kişi kaza yapmış. Bir mola verelim değil mi? Eskiden şunlar gerçek oyunculardı da şimdi yani bu sürümü oynayan da bilmiyorum kaç kişi vardır. Ben bu sürümü oynuyorum şahsen. Dur, dur. Oha ya. Kardeş biraz hızlı sürsene. Tamam, tamam lan tamam. <laughs> Şoför bizim bayağı bastı. Nereye çarptık lan? Değil mi? Araba değil bu arkadaşlar. Truck Simulator 18 diyor lan. Oğlum oraya ETS'yi koymuşsunuz siz. Öyle bir oyun var mı lan Truck Simulator 18? Varsa bir bakalım arkadaşlar.
Sayın konuklarımız, kaptanımız 5 dakika araç molası vermiştir.
Selamünaleyküm. Bagaja gerek yok değil mi? Bagajı ben boşuna açtım.
Mola bitmeden yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Kapat bagajı, kapat. Mola yerinde burada olun oğlum. Bekletmeyin beni hadi. Şimdi bak hepsi inecek. Sonra ben hemen şeye basacağım arkadaşlar. Neydi lan onun adı? Mola bitmiştir. Gelin. Ona basacağım. Yalnız bizim otobüs de iyi duruyor ha. Travego arkadaşlar. Evet, bir kişi daha geldi. Bu ne? Metro turizm. Lan klasik bir Efe Turizm vardı lan. O nerede lan? Abi nereye gitsem o turizmi görüyordum ya. Efe Turizm. O ne?
Sürat turizm mi ne o? Sürat büyük bir ihtimal şuradaki kırmızılı. Galiba sürat yazıyor. Herkes indi mi lan? Tamam, şey verelim. Anons verelim. Mola bitmiştir.
Sayın konuklarımız, otobüsümüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Gelin lan. Oğlum ben sizin bekleyeceğim burada gelmenizi. Bak şimdi oradan kapıdan nasıl çıkacaklar bak.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Zoom yapalım abi oraya abi. Bir zoom. Hadi. Evet. Oğlum kapının içinden geçiyorlar. Of, Starbucks yazıyor bak. Starbucks şurada King Burger, neler yaptınız lan anlatın. Dur gelsinler de. Oha. Televizyonumuz arkasında kamera var. Kamera diyorum tablet var arkadaşlar. Oradan gidip beni izleyebilirsiniz. Televizyon arkasından. Var mıdır lan acaba beni televizyon arkasından izleyen? Sanmıyorum ama. İnsanlar Enes Batur izleyeceği yere neden gelip beni izlesin ki? Çünkü Enes Batur'dan daha iyi değilim. Daha iyiyim diyecektim. Bir an gaza geldim. Sonra yorumlarda yazarsınız diye demedim. Sen nasıl Enes Batur'dan iyi oluyorsun falan. Arkadaşlar burası aslında ben SFR Turizm değildi. SFR Turizm de anlamı ne bilmiyorum ki. Öyle koydum. Neyse. Gidelim. Neydiniz ne içtiniz anlatın bakalım. Kime vurdum oğlum? Arkamda biri mi var lan benim? Abi ben nereye vuruyorum ama başlayacağım. Abi daracık yere kocaman otobüse girince böyle oluyor arkadaşlar. Evet, arkama vuruyormuşum. O zaman buradan şöyle çıkacağız abi. Birazcık şu arkadaşa yaklaşacağız. Şöyle geleceğiz. Tamam. İşte usta şoför bundan ibarettir arkadaşlar. Sürat mı lan senin adın? Şiirt turizm. Şiirt ne oğlum? Biz kendi turizmimizin anlamını bilmiyoruz ki başkalarınkini bilelim değil mi? Sür sür. Eğlenceli oyun. Komik, güzel oyun. 170 kilometremiz kalmış. Yani ben buradan anca o kadarını görebiliyorum. Küçücük yazıyor orada. Arkadaşım şu multimedyayı biraz daha büyük yapamaz mıydık? iPhone kullanıyoruz. iPhone ne o? X mi? XS mi? XS Max mı? Ne lan o? XR mı? Bir sürü X modeli var iPhone'un da. Biraz insaflı şoför olalım. Birazcık insaflı şoför davranalım. Adamlar daha yeni yemek yediler. İşleri dışlarına çıkmasın. Böyle de müşterilerimizi düşünen bir şoförüzdür ha.
Burger King'in reklamını niye yolun ortasında yaparsınız ki abi? Bir insan yolun ortasında gidip görüp de yani Burger King yiyeceğim demez ki. Mal mısınız? Salak. Kaptan sence de çok hız. Abi normal hız. Normal hız. Oğlum vallahi dua edin. Tam siz öyle diyorsunuz, şey çıkıyor var ya. HSB mi GSB mi ne artık burası? Nakit diyor. Yine nereye çarptık? Başlarım ya. Bir dahaki videoda büyük otobüs kullanmayacağım abi. Lan her yere çarpıyor ya. Nasıl otobüsmüşsün sen ya? Mazot da az kaldı zaten. Gosmer Bey görsek şurada bir düdük çalacağız ama maalesef göremiyoruz. Truck Simulator da oynayabilirim arkadaşlar. Ama araba modlu oynayacağız abi. Truck Simulator abi, Truck Simulator acaba süspansiyon gelmiş midir? Süspansiyon getirsinler oyunu abi. Aracımızı şöyle ben de yani Tofaş kullanırken bir Tofaş hissi almak istiyorum abi arabadan. Radyomuz varmış lan, radyo açalım. İnternet bağlantınız yok diyor. Sırf mesaj gelmesin diye interneti kapatıyorum. Siz bana şarkı dinletmiyorsunuz. Ayıp lan.
Sağdan çıkın.
Vallahi ayıp. Tamam ablam. Bir dahakine küçük otobüs süreceğim arkadaşlar. Küçük de ne kadar küçük olabilir ki? Otobüs bu yani. Hepsi büyük. Ama biz biraz fazla büyük otobüs seçtik galiba. Halbuki bizim otobüs büyük değil abi. İnce bir otobüs. Yani enine bakarsak o kadar büyük bir eni yok otobüsümüzün. Ama çarpıyoruz öyle. Demek ki ustadan da, ya usta diyorum, şoförden de fark ediyor arkadaşlar. Mazot bitmez, sağ salim varırsak şükür. Çünkü çok az mazotumuz kaldı. Mazot diye de yazmışlar ona, mazot diye. Arkadaşlar kafamda çok fazla oyun var. Gas Simulator. Bir aralar bir bilgisayar oyunuydu. Sonra telefona mobile de çıkarttılar. PC oyunuydu. Sonracıma internet kafe, Trader Life Simulator. Sonracıma arkadaşlar Minecraft, çok fazla oyun var kafamda. Farming çekmek istiyorum da farming çekemiyorum maalesef. Maalesef farming çekemiyoruz. Ya kardeşim bir susun ya. Vallahi bir susun ya. Abi ben videodan sonra eğer şirketimizin adını değiştirebiliyorsak şirket adını Hızlı Turizm yapacağım abi. Al lan al. Al yavaşladım al. Amma laf ettiniz ha. Alt tarafı 125 ile gidiyorum ya. Bu yüzden Truck Simulator tercih ediyorum. Laf yapan birileri yok çünkü. %70.
Ulaştırmasına ulaştınız.
Aa dur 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 dur. İkram verelim.
Sevgili müşterilerimiz, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Os. Ben de çok gencim arkadaşlar ölmek için.
Koltuklarınızı dik duruma getirin.
Ben de gençim ben.
Servisi bağınızı açmanız önemli rica olunur.
Genç bir şoför.
Afiyet olsun.
Hız tutkunu genç bir şoföre denk geldiniz ha. Oğlum bir an ikram vereyim dedim müşterilere. %70. Bugün hiç memnun edemedik maalesef.
İnşallah mazot bitmez. Mazot dibe geldi. Yeminle bitecek. Yani şuraya kadar gelip de bana mazot aldırma. Ki bitmez bitmez. Yok yok yok, yetti. Oha. O neydi lan? Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak herkesten önce gelmişim. Bak daha kimse yok. Oğlum işte hızlı şoför aldınız, daha ne istiyorsunuz? Bir arada aslında uzun bir video çekmemiz lazım ha. Şeyle 3 sefer yapılıyor ya. Oradan onu alıyorsun, oradan da geçip ona geçiyorsun. Oha. Oha şoför bey. Oh. Bir yere servis aracı gönderin. Yakıt tankı dolduracak. Abi yakıt tankı buradan bitti ya. Lan ne yolda kaldık? Geldik işte, atla şuradan ya. Yolcular memnun değil arkadaşlar. 65'e düşmüş. Bir inin hele. Siz yoksa gebereceksiniz. Lan oğlum. Neydi daha, nasıl bir park etme sistemi istiyorsun? Şu anda aynalara bakarak park ediyorum ha. Gir artık. Ol artık, nasıl bir oyunmuşsun? Biraz daha gelmem gerekiyor.
Sayın yolcularımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet.
Aracımızdan ayrılmadan eşyalarınızı kontrol ettiniz.
Zamanından önce vardık. Tabi lan manyak. Diyorum ya herkesten önce geldik diye.
Varsa bagaj işlemimizi hazırlamanızı önermektedir.
Oğlum hızlı şoförün elindesiniz lan.
Esenlikler dileriz.
Oğlum ceza, ha ceza değilmiş o, tamam. Evet arkadaşlar, bugün bu videonun sonuna gelelim. 3 yıldız vermişler. Güzel, eğlenceli bir oyun. Eğer siz de isterseniz tabii ki size serinin devamı gelir arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Kesinlikle abone olun arkadaşlar. Bak abone olmazsanız çok üzüyorsunuz beni. 4 tür video atıyorum. 4 tür abone olmuyorsunuz. Like da zaten azaldı. Eğer bu videoya dediğim gibi 10 like gelirse arkadaşlar Minecraft videosu gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.